Bugün yaz sezonunda, yaz dönemlerinde çok sık rastladığımız, daha çok açığa çıkan, halk arasında kulak kiri diye de nitelendirilen dış kulak yolunun buşon dediğimiz kulak yolu tıkaçlarıyla tıkanmasından söz edeceğiz. Dış kulak yolu erişkinde iki iki buçuk santim belli bölgelerinde darlıklar olan çok ince bir örtüyle kaplanmış bir kanaldır. Bu bölgede salgı ve ter bezleri bulunur. İçten dışa doğru bu salgı bezlerinin yaptığı salgılar koruyucu bir tabaka oluşturur. Ancak e, gerek bu örtünün döküntüleri, gerekse dış ortamdan, çalışma ortamı, e, yaşam ortamı birçok nedenle döküntülerin bir araya gelmesiyle bu koruyucu tabaka bir tıkaç halini alır. Biz buna buşon diyoruz. Buşon e, kanalı tıkayarak bir e, kişide rahatsızlık, e, huzursuzluk, dış kulak yolunda tıkanıklık, nadiren ağrı, bazen de çoğu zaman küçük de olsa az da olsa bir işitme kaybı oluşturur. Bu e, koruyucu tabakanın bu yarattığı belirtiler nedeniyle bir başka diğer sorun da çocuklarda bu tabaka kulak zarının görülmesini engeller. Bu düzenli yapılan, başka branşlarca yapılan muayenelerde de sorun teşkil eder. O nedenle bu kulak tıkacının bu belirtileri ortadan kaldırmak için çoğu zaman kişinin e, isteğiyle temizlenmesi gerekir. E, temizlenme aspirasyon yöntemiyle olur. Kişi eğer bu kulak tıkacından, buşondan hiçbir rahatsızlık duymuyorsa, bu belirtiler olmuyorsa ki bünyesine özel bir zararı yoktur. Ancak dediğim nedenlerle temizlenmesi hastaya daha çok katkı sağlar. Burada önemli bir şey, kişinin biz temizlemekle yapısını değiştiremediğimize göre, dış ortamı ve bünyesini değiştiremediğimize göre bu temizlendikçe tekrar oluşma şeyi doğaldır. O nedenle tekrar tıkandığında tekrar temizlenir. Bu da alışkanlık yaptı diye yorumlanılır. Böyle bir şey yoktur. Bu sadece temizlenmiş haline kulağın, hastanın alışması olayıdır.
Kent Sağlık Grubu. İnsana verdiğimiz değere güvenin.